Evet arkadaşlar, Divine RPG Mod Survival serisinin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sabah olmasını falan bekledim. Bir de şu etrafta gördüğümüz trollerden bir tanesini zar zor iki tane taş kılıçının hepsini bitirerek öldürdüm ve bir Blood Gem denen şey, bir de Gold Ingot düştü. Bunu da söylemek istedim. Şu camları yaptım. Onları hemen bir yerleştirelim. Şöyle yamuk bir şekilde de olsa. Bir de şuraya bir maden, küçük bir maden kazdım ve maden buldum gibi bir şey oldu ama buldum mu tam emin değilim. Bulduğumda kapattım ve video çektim. Yani çekiyorum şu an. Ben bu arada madenlerde şöyle bir şey uyguluyorum. <clears throat> Şu tahtaları şöyle yan yana koyduğumuzda oak slab, tahta basamak gibi bir şey elde ediyor işte. Şu şekilde koyuyorum ve yukarı çıkmamız da kolay oluyor bir şekilde. Yani ben öyle bir şey kullanıyorum. Onu göstermek istedim. Hemen tahta kılıç ve pickaxe yapıp aşağı inelim. Bir de şey yapalım. Meşale lazım olur yani. Aşağı inelim hemen. Şunun arkasında küçük bir mağara buldum gibi oldu. Şu yerin arkasında. Evet, şurayı açalım. Evet, mağaramı bulmuşum. Mağara değil gibi ama buradan mağaraya çıkabiliriz. Yani buradan mağaraya çıkmak bir sorun olmaz. Gravel taşlarıyla şurayı kapatalım. Tamam. Kömürleri kazmaya başlayalım. Çünkü kömürler her zaman işe yarar ilk başlayanlar için. İleride de işe yarayacaktır ama kömür kullanmayız yani. Bilirsiniz. Hepiniz survival oynamışsınızdır yani. Onun için bilirsiniz. Mikrofon sorunu galiba düzeldi artık. Sesim öyle gelmemesi lazım. Ya da gelmemesini umuyorum diyeyim.
Şöyle yapalım da şuraya şey kalsın açıkta. Şu şekilde kazıyoruz. Evet, demir de bulduk. Demir bulmamız iyi oldu. Çünkü demir önemli yani. Kazı falan her şey için. Tabii bu oyunda bir sürü maden var da temel bilgilere göre elmastan sonra en önemli maden diyebiliriz demir için. Bana bilgi verirseniz şey hakkında sevinirim. Şu bulut cem hakkında onunla kılıç falan yapılıyor mu? Bilgi verirseniz sevinirim yani. Bunu söyleyecektim. Şuraya doğru bir kazalım bakalım ne var mı? Siz bir şey göremiyorsunuzdur. Şuraya meşale koyayım. Evet. Biraz kazayım. Bir şey çıkmazsa geri döner. Bir şeyler yaparız yani. Minecraft geniş bir oyun. Yapacak bir şey bulunur. Evet. Yaratık sesleri geliyor ama. O zaman şöyle yapalım. Ben şu demirleri bir şey yapayım. Eriteyim yani, yapayım. Demir olsunlar. Onlardan kılıç falan yaptıktan sonra şunların yarısını alalım. Şöyle de çubuk yapalım. İki tane düğme. Düğme hoşuma gidiyor çünkü şöyle durmaları güzel bir görünüm sağlıyor. Şşş. Öyle her gördüğün kapıya dayanmayacaksın yeğenim. Tamam mı lan? Ay bunlar neden her yerde ya? Neyse 7 level olmuşum bu arada. Demir kılıç yapayım da belki bir cesaret gelir, şunlara dalarım. Ha. Ben niye bunu aldım? Tamam, ben şunlara bir dalayım ya. Şu an bir cesaret geldi bana. Şunu yapalım. Şunların hepsini bir koyayım. Çünkü ölme ihtimalim var yani. Şu demirleri de alalım. Çubuk alalım. Demir kılıç yapmak için. Bir tane, iki tane üstüne ve demir kılıç. Şimdi ben şunlara bir dalayım.
Bakalım neler çıkacak işlerinden. Ve sadece o şey mi çıkıyor? İşte adı neydi o mor. Elmas görüntülü mor şeyden mi çıkıyor diyecektim. Oo. Hahaha. Aferin lan. Dev. Skeletonu yatırdı adam ya. Skeleton da deve ok atıyor ya. Bana açacağım diye salak. Bu troller niye dalmıyor ki adama? Merak ettim. Avlanalım biraz. Maden bulduğumda ben madene dalarım yani. En kötü. Abi bu ne ya? Gerçekten bu ne, merak ettim. Şu zombileri de bir keselim. Neyse. Oo. Pislik pisliksin. Pis. Pis mahluk. Az daha benim işimi bitiriyordu. Lanet olası pislik. Ne oluyor lan? Ya abi tek tek gelmek neyinizi yediremiyorsunuz yani. Ne oldu şimdi? Öldünüz. Şu trolü şuraya bir düşürmeye çalışayım bakalım. Kıpırdama lan. Oğlum bak kıpırdama. Gir şuraya, gir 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 gir. Gir bakayım, gir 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 gir. Seni burada döveceğim. Bak ya, utanmaz karaya çıkmaya çalışıyor. Ben dalıyorum ya. Ben de bir neyse. En kötü ölürsem şu yakında diriliyorum ya. Dalayım ben. Yeah. Kıyık Lobs'muş bunlar. Fena bir şekilde indirdiler beni. Fail videosu olarak devam ediyoruz şu an. Hadi lan artist skeleton. Artist yapma lan bana bir daha. Oğlum artist yapma lan diyorum sana. Oh yeah. Bir kere daha öldük. Niye fail videolar olur ki? Sen miydin bana artist yapan lan?
Üzerine bir şey giydim diye yani böyle havalanmana falan gerek yok yani. Üzerinde bir şey olabilir, benim yok belki. Bende de var, ne artist yapıyorsun da bende de kıyafet var. Bakın şu şekilde göstereyim. Şuna bak ya. Şimdi güneş doğacak ve işiniz bitecek ezikler. Ben evimi bulmaya bakayım. Evim nerede ki? Ha, buldum evimi. Of. Saçma bir video oldu. 3. bölümde güzel bir maden bulup öyle video çekmeye karar vereyim direkt. Maden bulduğumu sanıp dalmayayım videoya. Böyle bir fikre vardım. İyi bir fikre varmışım. Bununla eşya yapılıyormuş, şöyle anlayabiliriz. Ama çubuk lazım. Çubuk orada kaldı. Ben nerede ölmüştüm? Ha, şurada. Şunlara dalmıştım. Ve şurada beni indirmişlerdi galiba. Öyle hatırlıyorum ama. Neyse, bu videoyu bitirsem mi ya? Çok saçma ve garip bir şey oldu ama. Neyse, öyle yapayım bari. Videoyu burada bitiriyorum. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar.